Bayrampaşa'dayız. Bugünkü sorumuz olası adaylık durumunda Ekrem İmamoğlu mu yoksa Ali Yerlikaya'yı desteklersiniz diye vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Abi merhaba. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı İstanbul için?
İmamoğlu.
Neden abi?
Valla nedeni yok. Ben İmamoğlu'nu tutuyorum bundan sonra.
Memnunuz diyorsunuz.
Bundan sonra onu tutuyorum artık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı İstanbul?
Ali Yerlikaya.
İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Ali Yerlikaya.
Sağ ol abim. 3. Abim İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Abi İmamoğlu.
İmamoğlu
O kadar. Tek kalem İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Her şey meydanda abi, görüyoruz.
Görüyoruz.
Görüyoruz. Memnunuz abi.
Her şey güzel oldu mu abi?
Her şey çok güzel. Daha iyisi olacak. İnşallah.
Ali Yerlikaya mı Ekrem İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı İstanbul için?
İkisi de değil.
Biri AK Parti, biri CHP. AK Parti. Ali Yerlikaya. Evet. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı İstanbul? Abim Ekrem İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Ekrem İmamoğlu denedik.
Evet.
Ondan bir halt çıkmaz. Olursa Ali Yerlikaya olsun ama onu da istemiyorum. Niye? O İçişleri Bakanlığı devam etsin.
Memnun muyuz İçişlerinden?
İçişlerinde memnunuz.
Peki Bayraktar gelse, Selçuk Bayraktar?
Yok yok, o olmaz.
Tevfik Göksu?
Olmaz. Ama bak, Ali Yerlikaya olmasın, bir başkası olsun.
Sağ ol abi.
Bak, AK Parti'den kimi getirirlerse getirsinler.
Evet.
İmamoğlu kaybetti.
Kaybetti diyorum. Sağ olun. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı İstanbul için?
Abi İmamoğlu kimdir ya? İmamoğlu görevli. Biz AK Partiliyiz, AK Partiyiz. Allah devletimize, Tayyip babamıza zarar vermesin. Her şeyi onda gördük. Allah razı olsun. İmamoğlu mu? Bunlar hep Amerika'nın çakalları.
Sağ ol abi. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Abi benim adayım aslında Bünyamin Gezer.
Evet. Güngören Belediye Başkanı.
Evet, Güngören Belediye Başkanı ama şimdi İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı? Ali Yerlikaya.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Esenler. He, Başakşehir. Evet. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
İmamoğlu ya, ne Yerlikaya'sı? İmamoğlu.
İmamoğlu diyorsun. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı abla?
Ali Yerlikaya tabii ki. AK Parti Ali Yerlikaya değil mi? Ali Yerlikaya ne bir? İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı tabii ki. Özümüz, yani kalbimiz AK Parti ile. Doğduk doğalı onlara hizmet ediyoruz Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Ben size çıkmayı istiyordum Allah'ın izniyle. İyi oldu.
Teşekkür ederim.
Sonuna kadar AK Parti. Sonuna kadar AK Parti.
Sağ olun. Bayrampaşa videosunda izlersiniz. İnşallah. İnşallah. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Abi İmamoğlu.
Neden abi?
Çünkü abi fazla konuşamayacağım. İmamoğlu'na vereceğim.
Teşekkür ederim. Kim abla?
İmamoğlu.
Neden abla?
Evet.
Teşekkürler. Ali Yerlikaya mı Ekrem İmamoğlu mu ablam? İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz.
Öyle abi öyle.
İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Ali Yerlikaya.
Sağ olasın kardeşim. Ablam İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Ali Yerlikaya.
Ali Yerlikaya. Nedeni var mıdır? İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Tabii ki İmamoğlu. Yani sizce Ali Yerlikaya'nın İstanbul'a hizmet edeceğine inanıyor musunuz?
Şu an İçişleri Bakanlığı'ndan memnun değil miyiz?
Hayır değilim tabii ki. Geçmişini biliyoruz çünkü.
Peki İmamoğlu'ndan memnun muyuz?
Evet.
Memnunuz diyoruz.
Memnunuz tabii ki. Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Ekrem İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Önce Amerika'dan kurtulalım, sonra konuşuruz.
Yani?
Yani bağımsız bir ülke olalım.
Şu an bağımsız değil miyiz abi?
Hayır değiliz. Amerika'nın emri altındayız.
İkisi de gelse.
Nasıl?
İkisi de mi gelse? AK Parti'de gelse, CHP'de
Yok ya, bunları ben saymıyorum.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Değil.
Bir AK Parti, biri CHP.
AK Parti.
AK Parti. Siz abi İmamoğlu, Ali Yerlikaya.
İmamoğlu olabilir.
Olabilir diyoruz. Teşekkürler. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
İmam.
İmamoğlu. Teşekkürler. Dayıcığım İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Ali Yerlikaya.
Nedeni var mıdır?
Nedenini hiç sormaya gerek yok. Hakkıdır onun.
Sağ olun. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı? AK Parti.
Ali Yerlikaya.
Ablam Ekrem İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı? AK Parti, CHP. Buyur abi size soralım. Soralım abi. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Ali Yerlikaya mı?
Evet. İçişleri Bakanı.
İmamoğlu ya.
İmamoğlu diyoruz.
O kendi işini yapsın, daha iyi güzel yap. Evet. İçişleri Bakanlığı'nı o yapsın. Belediye Başkanı da o yapsın.
İmamoğlu İmamoğlu kendi işini güzel yapıyor mu abi?
Denge denetim olsun. Ya hiçbirisi temelde sorunları çözmedi ama yani idare eder ya, kim gelirse bir şey değişmez ya. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bana cevap ver. Şimdi 40 yıldır burada şey var değil mi? Belediye başkanı var. 30 yıldır neyse. İstanbul'un temel sorunları çözüldü mü? Çözülmedi. Bundan sonra da çözülmeyecek. Tamam mı? En azından bir denge denetim olsun. Meclis başkasından, belediye başkanı başkasından birbirlerini kontrol etsinler. Böyle denge denetimsiz bir şey olmaz.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Sağ ol. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı abla? Kim abla?
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Var.
Nedir?
CHP'li.
Yeterli mi?
Benim için yeterli.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Yani AK Parti'den kim olursa olsun oy. Artık bu saatten sonra yani veren zaten bu ülkeyi düşünmüyordur. Ülkenin durumu ortada.
Sağ olun. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
İkisi de değil.
Biri AK Parti, biri CHP.
İkisi de değil.
Kim var abim aklında?
Aklımda bağımsız biri var.
Kim?
Yani bir isim olarak değil ama ikisinden de memnun değilim. AK Parti'den ekonomik olarak, İmamoğlu'ndan da çalışmalarından dolayı bir İstanbullu olarak memnun değilim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ekrem İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı hanımefendi?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden abi?
Neden olsun? Daha önce 25-30 sene burayı yönettiler. Ne yaptılar? Bir şey mi yaptılar?
İmamoğlu yaptım abi.
Elinden geldiği kadar yaptı.
Sağ olun. Ekrem İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı? İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı İstanbul?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyoruz.
Onu istiyoruz.
Sağ ol ablam, teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Ekrem İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Yani şu anki şeyinden memnunuz yani, gidişatından tabii. Ya Ali Yerlikaya da şu an hani o da iyi gidiyor ama hani Ekrem İmamoğlu'nun bir belediye tecrübesi var. Onun için Ekrem İmamoğlu.
Sağ olun. Teşekkürler. CHP'den İmamoğlu, AK Parti'den Ali Yerlikaya İstanbul adayı olsa kimi tercih edersiniz?
Ali Yerlikaya'yı tabii ki. <laughs> Nedeni vardır. İmamoğlu'ndan hiçbir şey görmedik.
Çalışmadı mı gerçekten?
Hiç çalışmadı.
16 milyon için gece gündüz çalışıyoruz diyor.
<laughs> Kesinlikle yalan.
Yalan diyorsun.
Gözle gören kılavuz istemez.
Yoruma yazsın diyorsunuz.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz. Siz abim Ali Yerlikaya, İmamoğlu.
Ya kesinlikle İmamoğlu. Yani AKP'liler çalışmadığını söylüyorlar. AKP hükümeti çeyrek asırdır bu ülkeyi yönetiyor. İktidarın başındaki Cumhurbaşkanımız 3 ay önce Nas suremiz var diyordu. Kur'an'la hareket ettiğini söylüyordu. Kur'an yürürlükten mi kaldırıldı da şimdi faizler %47 bantına geldi? Halkımızın eğitim sisteminin düzeltilmesi, eğitilmesi gerekiyor bu memleketin tekrar bir yerlere gelebilmesi için. Allah bir tane Atatürk lütfetti bu memlekete. Bir daha lütfetmez. Herkes aklını başına almalı. Memleketin gidişatını görmeli. Şu ülkenin coğrafyası herhangi gavur dediğimiz insanların elinde olsa 80 milyon Türk'ü şu andaki cahil bu 80 milyonu ben kendime de katıyorum çıkartın. Bir Alman zümreyi koyun, bir Japon zümreyi koyun. Sadece tarımıyla olabilir, sadece deniz turizmiyle olabilir, tarihi turizmiyle olabilir. Dünyanın ilk 10 ülkesine girebilir bu coğrafya. Yazık oluyor bu memlekete. Bu halkın artık uyanması lazım.
Sağ olun. Abim Ekrem İmamoğlu, Ali Yerlikaya İstanbul adayı olsa.
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı abi?
Ali Yerlikaya. Nedeni şu yani daha iyi gözüküyor. O yüzden tabii.
Sağ olun. AK Parti'den Ali Yerlikaya, CHP'den Ekrem İmamoğlu aday olsa İstanbul'a.
Ali Yerlikaya.
Neden abi?
Şimdi şöyle bir şey var. Ben bütün partilerin belediye çalışmalarını biliyorum. 62 yıldır İstanbul'dayım. Şimdi bir belediye seçimleri genel seçimler gibi değil. Belediye seçimlerinde hizmeti kimden umarsak ona oy kullanırız. Siz de biliyorsunuz ki belediye hizmetleri Refah Partisi'nden başlayıp AK Parti'ye geçti. Aynı hizmetler devam ediyor. Şimdi bu hizmeti yapmasa bile yukarıdan baskı gelecektir. Onun için Ali Yerlikaya diyorum.
Sağ olun. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır abi?
Artık yani değiştirelim. Ortalık berbat. Emeklinin halini görüyorsunuz yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
İmamoğlu.
Neden abi?
Ya adamı hastayım be abicim.
Nasıl bir hasta?
Güzel çalışıyor adam ya. Dürüst, dürüst, hırsız değil.
Sağ olun. Teşekkürler. Abi Ekrem İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı AK Parti CHP?
Bilmiyorum.
İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
AK Parti efendim, AK Parti.
Ali Yerlikaya verir miyiz?
Bilmiyorum henüz daha Belli değil ki şu an.
İçişleri Bakanı. Adaylığı şu an önde gözüküyor, o yüzden soruyoruz.
Yok, ben Mehmet Tevfik Göksu.
Peki Göksu, Selçuk Bayraktar ve Ali Yerlikaya üçünü de gösterse verir misin?
Tevfik.
Üçünü de verir misin abi?
Tevfik.
Peki Ali Yerlikaya dese AK Parti?
Yine veririm.
Onu soruyoruz. Teşekkür
AK Parti'de şeyim.
Ama favorisi Tevfik. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
Vallahi hiçbirisi değil. Ben oyumu boş atıyorum.
Boş atıyorsun. Teşekkür ederim. Abim Ali Yerlikaya mı Ekrem İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı abla?
Ali Yerlikaya.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
İkisi de değil.
HDP. Sağ ol. HDP. Abim İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı?
İmamoğlu.
Sağ olun. Abim son soruyu size sorayım. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı? İstanbul?
Demirtaş.
Demirtaş. İmamoğlu mu Ali Yerlikaya mı? Abim son soruyu sana sorayım.
Sor.
Geldi. Ekrem İmamoğlu Ali Yerlikaya İstanbul'a aday olsa.
İstanbul'a aday olsam AK Parti'ye veririm.
Ha, Ali Yerlikaya verir miyiz AK Parti?
Veririm tabii, AK Parti.
Neden abim?
İmamoğlu ne yaptı?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Abim vermiş olduğu anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.